Hepinize merhaba dostlarım. Ben ikinci. Abdülhamit. Evet, Osmanlı Padişahı'nın son padişahlarından ikinci. Abdülhamit. E nasılsınız? Sevgili torunlarım. Neyse, boşver. Hepinize selam dostlar. Ben Kinasya Naoki Samasan. En son roket takımı radyo kulesini ele geçirmişti. Ama roket takımıyla savaşmadan önce kendimi birazcık geliştireceğim. Geliştirmekten kastım, e, gölün oradaki eğitmenleri döveceğim biraz. Neyi koysam? Daisy. Hizmetçiyi alıyorum. Ve daha önce bahsettiğim gibi belli günlerde item alıyorsunuz. Mesela ben diyelim bir item almak istiyorum. İlk Violet'e gitsem. Violet'e gidiyorum. Çünkü belli günlerde, e, yani yedi hafta, e, bir haftanın yedi gününde ayrı yerlerde eğitmenler eşya veriyor. Bu eşya verenler genelde, e, yani belli güne göre ayarlanmış. Pazar, mesela pazar, eğer pazar oynarsan oyunu, e, neydi şehrin ismi? Hani hayalet siminin olduğu bir zehir vardı. Ekrutek'ti sanırım. Hemen altında üç tane Apricorn'un olduğu alan var. Orada size Magnet itemini veren bir tane ufak oğlan olacak. Bu yani dediğim gibi belli günlerde item alabiliyorsunuz. Mesela bugünlerden, e, bugün günlerden Friday. Birazcık vahşi Pokemon'lar sıkmış olabilir, kusura bakmayın. İşte bahsettiğim gibi burada bir kızımız var. Yaho, bu Friday. Ben Fredia. Friday Fredia'sı. Harikasın sen. Sana Poison Barb verebilirim sana.
Bu Poison Barb zehir saldırıların power gücünü arttırıyor. Zehir Pokemon'ların değil, zehir saldırıları. Yani Sludge Bomb'la daha sert vurmak isterseniz kullanın. Dediği gibi. Ama e, bu nesilde zehir Pokemon'ları ne işe yarar diyorsanız ben de bilmiyorum. Ama kullananlar var. Ee, ilk ne yapsam? İlk surda balıkçı balıkçımız var. Hayır, nedense ben daha fazlasını yakalayacaktım. Ama aynı Pokemon'du. Tamam. Balıkçı Raymond. Ee, Magikarp çıkartıyor. Of. Aslında Magikarp nasıl desem yani güzel Pokemon da kasması sıkıntı. Fly yapıyorum direkt. Tackle. Ama Gyarados yaptığınızda değiyor. Yani Magikarp'ı yirmi level yaptığınızda Gyarados oluyor. Ha, eğer evrimleştirmezseniz ne öğren diyorsanız ee, otuz levelde Flail öğreniyor. Sonrasında hiçbir şey öğrenmiyor. Bu size kalmış. Yani e, belki belki ben de Magikarp kullanırım. Yani Fire Red Fire Red'i çekerse. Splash. Mud Slap yapıyorum. Güzel. Bu arada hani bir de e, dokuzuncu nesilde yeni gym tanıtıldı. Iono denilen bir kız. Kızı beğendin mi? Evet, biraz tatlı. Gerçekten güzel ama Mela kadar ateşli değil. Peki Scarlet mi Violet mi alsam deseniz Scarlet'i almak istiyorum.
Çünkü Profe- Profesör Simping'i seviyorum. Ee, o mağara adamlı kızı. Mukisa yirmi dokuz level. Tamam. Ne çıkartıyor? Gene Magikarp. Bir de üçüncü nesilde buna, bunun kopyasını yaptılar. Feebas diye. Ama şöyle bir şey var ki Feebas Magikarp'tan daha güçlü arkadaşlar. Ve bulması çok ama çok nadir. Yani eğer Hoenn Pokédex'ini yapmaya çalışırsanız Allah kolaylık versin. Veya Tengri, Gök Tanrı veya ee, kısaca Tanrı yardım etsin size. Bana yardım etmiyor ama ben gene de Tanrı'ya inanırım. Neden yakalayamadığım iyi bir Pokemon? Evrimleştirsen daha iyi olabilirdi. Haydi ben de Savaş. Ama benim sadece Pokemon'larımı yakaladım. Bunlar niye obez gibi onu anlamıyorum. Tasarımları biraz kötü. Oo, Gyarados. Hipnoz. Bite yaptı. Sıkıntı yok. Bir hipnoz daha. Fly yapıyorum. Gyarados aslında yani aslında güçlü ama bir bakıma da zayıf. Gerçi Mantine bundan daha zayıf ama gene de Mantine'ı kullanmak istedim. Ee, Mantine deyince aklıma nedense hemen Undine geliyor. Bazıları da mantı diyor tabii bu, bu Pokemon'a. Tres. Sıkıntı yok. Bir Tres daha. Dayan lan, dayan lan. Tamam. Güzel X P aldım. Ender'da yenildi.
Bir tane sodam kaldı. O da Mukise'ye kurban olsun. Ne diyorsun? Ben kaybettim ve benim meleğimi yakaladı. Bir gün tüm Pokemon'umda. Sen ne diyorsun? Savaşmıyorsun. Tamam, sıkıntı değil. Sen ne diyorsun? Neden umduğum gibi olmadı? Bu kırmızı Gyarados. Bunu istiyordum. Ah lanet. Ben yakından tam göremedim. Ben biliyorum. Bu yüzden savaşacağız. Savaşma bahanesine bak. Benim Gyarados'u istiyor bu kız. Ha bir de yeni Pokemon hakkında ne düşünüyorum diyorsanız bildiğin Chansey. Kurbağaya da benzemiyor. Chansey'i almışlar, yeşile boyamışlar. Bize de yeni Pokemon diye sunuyorlar. Bırak ya. Game Freak bence emekli ol. Hayır yani yanlardaki şeye bakmayın. Ta ortasında göze benzer bir şey var. Ee, ben niye Pokemon değiştirmedim? Neyse. Fiona basa gitsin. Ama onun dışında Bellibolt e, sevimli güzel bir Pokemon. Bence olması da gerekiyordu. Ama daha iyi yapabilirlerdi yani. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, yani yeni pok yeni olan Pokemon hepsine hepsine e, dışkı fırlatmanız doğru değil. Yoksa bu sizi Pokemon fanı yapmaz. Daha çok Kanto'da sıkışıp kalmış Geniver yapar. Her nesli sıra sıra oynayacağım arkadaşlar bu arada. Yakından düşüneyim de e, benim bir pembe Butterfree'm vardı. Anime referansı. Evet. E, muhtemel bu kız Ash Ketchum'la bağlantılı. Aslında Ash hakkında ne düşünüyorum diyorsanız bence ee, bence fazla abartılan bir karakter.
Yani ne bileyim, e, karakter eskiden daha aklı başında biriydi. Şimdi biraz daha da mallaştırmışlar. Neyse. Ama gene de iyi çocuk. Yani severim. Ben bir eğitmenim ama başka bir eğitmen. Ha, burada sana meydan okuyorum. Bu benim lanetim. Bu arada mesela Jojo'da en sevdiğim kötü adam kim diyorsanız Pucci. Müziği de havalı. Ee, saç şeklim de ona benziyor. Genelde saçımın arkasını yani genelde saçım uzun olduğu için bağlıyorum. Bir de görünüş bakımından da benziyorum Pucci'ye. Ama şöyle bir şey var. Yani eğer ben Pucci'ysem Dio kim oluyor onu bilmiyorum. Neyse. Pokemon'dan uzaklaşmayalım. Ivysaur çıktı. Sıkıntı değil. Aslında şöyle bir şey var ki e, üçüncü nesil mesela mesela birçok saldırı getirse de maalesef bu saldırıların hepsini genelde Hoenn Pokemon'ları kullanabiliyor. Kanto Pokemon'larının birçoğu yeni saldırı bilmiyor. Johto'da öğrendikleriyle kaldılar. Şaka değil. Gerçekten starterlara yeni saldırı bile vermemişler. Ha, Fire Red'de Charmander'a tek Metal Claw verdiler. Gerisi yok. Wartortle. Onun dışında yani pek yeni saldırı skill'i eklememişler bu Pokemon'lara. Muhtemel oyunu erkenden yapmaya çalıştı, çalıştılar ama ee, bu yüzden bence ikinci nesil üçüncü nesilden daha iyi. Üçüncü neslin tek farkı ee, ability, ability denilen bir özellik getirmesi ve bir de e, nature olayı. Ama onun dışında gündüz gece mantığı yok. Bu da eksilerden biri. Yani Pokédex tamamlamayı sevenler için kötü bir şey bence.
Aron. Tamam, yenildi. Ha, bir de Aralık'ta e, son bölümleri geliyormuş galiba Jojo'nun. Sonrasında ne olur bilmem. Ya şu Facebook'ta da hep bir şeyler geliyor bana. Burada bir kulübe olması lazım. Max Ether. Tamam, Pokemon Ligi'nde işe yarar bir item. Aslında Rare Candy'yi öylesine kullansam yani. Başka eğitmen kalmadığı için otuz yapam. Tamam. Öylesine bastım. Zaten azıcık e, şunu söyleyeyim. Mesela X P yani level atlama barı tam dolacak. Tam dolma şeyinde dolmaması öyle bir sinirime gidiyor ki anlatamam size. T M kırk üç. Bu ne? Detek. Güzel. Kalsın. Burada bir kulübe var. Ee, sen burayı... Ha, neyse. Ben burada meditasyon yapıyordum delice bir şekilde ben. Ve yeni bir güç fark ettim. Bu beni uyandırdı. Ve sana bu gücü öğretebilirim. Bunu Pokemon'una ver çocuk. Bu da Hidden Power. Bunu bunların yaptığı ve rastgele, rastgele bir tür seçen bir saldırı yani. Mesela diyelim, ee, diyelim böcek Pokemon'unuz var. Ona bu Hidden Power özelliğini verdiniz ve o öğrendiği Hidden Power'dan psikik saldırı çıkıyor. Veya karanlık, ejderha da olabilir. Ee, Neyse. Burada bir isim kalmadı herhalde. Tamam, hizmetçi yerine gitsin. Ee, Daisy'yi alalım. Nerede bu? Ee, Torno'yu basa alacağım. Birazcık da itemleri koymalıyım. Ee, Max Eater'ı, e, Dire Hit'i. Tamam. Bunlar yeter. Ben Pokemon'larımı iyileştirdim mi bilmiyorum. Ee, saldırıları böyle. Headbutt yüzde otuz flinch ediyor. King Rock sayesinde bu yüzde kırka kadar gidebilir. Rollout her tur power gücü artıyor. Smoke Screen ile accuracy düşürüyor. Ve hala Ember'ım var. Statları da böyle. Mokisa desen normal uçan. Ee, fiziksel olarak iyi değil ama maalesef şu anlık öğretebildiğim fiziksel saldırılar. Mud Slap düşük power'lı yirmi power olmasına rağmen accuracy düşürüyor ve taktik için iyi. Reflect'le kendimi korurum. Hipnozla uyutuyorum. Fly Sert Break sayesinde daha iyi vuruyorum. Sosuke Shadow Ball Shadow Ball'la özel defansını düşürebilirim. Scary Face'le de hız düşürüyorum. Sludge Bomb zaten zehirliyor ve iyi de vuruyor. Hem bir bakıma Shadow Ball ve Sludge Bomb fiziksel, fiziksel olarak geçiyor. Ee, ama yakından vurduğumuz Ice buz yumruğu ise özel saldırı olarak geçiyor. Yani bu nesillerde saldırı yaparken iyi düşünün.
Rukiye kaya tipi. Ee, bunun ise Rock Slide. Ee, aslında bunu flinch etme ihtimali var ama e, Sudowoodo'da flinch etme ihtimali nerede gezer? Dig desen zaten riskli. Ama atakla defansı iyi bunun da. Fiona, e, Yağmur Dansı, Surf, e, Supersonic ve Ice Wand. Bu da iyi. Daisy. E, en son Petal Dance öğrenmişti. Bir de bunların power gücüne de bakın. yetmiş. iki üç tur boyunca yetmiş power vuruyor. Aslında çok iyi ama Solar Beam'i tercih ederim. doksan beş, elli beş power, yetmiş beş, altmış, yüz, seksen, doksan, yetmiş beş, yirmi, yetmiş, yetmiş, otuz, kırk. Birazcık da revive alalım. Lazım olabiliyor yani. Tamam, bu kadar yeterli. Bunları roket takımı kapattı. Tamam. Buralarda kapalı. Nereye gitsem ki? Doğru, buraya. Ne diyorsun? Biz devirdik radyo kulesine. Neden hiçbir şey yok? Çünkü kabalığımızdan. Evet arkadaşlar, sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.